Bırak bak, vallahi çok fena yaparım. Sen kimsin de bizi kovduruyorsun?
Cemal'ı Fatma'nın odasına girerken gördüm Hasibe.
İftiracı. Uyku semesi rüya görmüşsündür sen onu. Kanıt mı var elinde? Ne halt var? Ha?
Yalan mı söylüyorum kız? Gördüm işte. E sen de oradaydın. Artık patakladın mı ne ettiysen Cemal'ı. Dur, yapma, etme neyin diyordu. Kız, yoksa sen hususi mi buluşturdun onları? Hii, utanmaz.
Tövbe ya Rabbim tövbe. Kız yok öyle bir şey diyorum ben sana. Böyle. Orada burada böyle konuşursan rezil rüsvan olursun değil mi?
Ha. Sana inanmazlar diyorsun öyle mi? E hodri meydan o vakit. Gel içeride konuşalım. Ben her şeyi Safiye'ye anlatayım. Bakalım neye inanacak bacım?
Dur! Gözün kör olmasın dur.
Kız, zaten bir sıkımlık canım var. Alırım ayağımda da çık şuradan.
Yürü git. Kız çekil. Bırakmam.
Aa, ay tamam bırak. Bırak Hatice ya. Zaten sinirden başım dönüyor. Bir de bunun kokusuyla iyice kötü oldum. Çek tamam.
Aa, yeter ama Safiye. Cemal böyle rezillikler yapmaz. Ailemizi küçük düşürmez. Bunu kafana koy.
Annem kurban olurum ben sana ya. Konuş ya. Bak kızım, insanı anasından daha iyi kimse tanımaz. Ya Halim Allah'ını seversen sen de ağzını aç da bir şey söyle ya. Benim bugüne kadar bir kadına gözümün ucuyla yarım ağız şöyle selam verdim gördün mü, duydun mu ya?
Yo, görmedim de duymadım da.
Duy bunları, duy.
Ben seni herkeslerden iyi tanırım Cemal. Eğer sen suçsuz olsan böyle car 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 konuşmazsın. Ben seni tanımıyor muyum sanki? Kaşın gözün ayrı oynuyor be. Allah'ın cezası bana bunu da mı yapacaksın?
Ya yapma. Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Bu da deli çıktı. Bana bak Mavi Hanım. Sen de bizim gibi yirmi yıl evli kal, ondan sonra konuş. Erkeklerin gözü dışarı kayıyor ya.
Hayatım, senin de böyle yirmi yıl sonra gözün dışarıya kayar mı?
Sence ben sana öyle bir şey yapar mıyım? Hı?
Bakar mısın Cemal şu kardeşi kadar olamadın Allah'ın cezası püh senin sıfatına.
Ya dur bir, ne yapıyorsun ya? Ya sen de ne gaz veriyorsun buna?
Geç bu tarafa Allah aşkına. Ay, ay iğneli fıçıya döndü bu ev. Ay ölüyorum. Ay ölüyorum.
Ay hanım, su vereyim.
Su ver, su ver.
Ay.
Kim o kadın Cemal? Ha? Kim o kadın? Vallahi seni paralarım.
Dur kızım, ya bir sakin ol.
Bana bak, ben öyle bir kadınım ki.
Kara sevdalım, yapma.
Bir dakika sus. Seni boşarım Cemal.
Ay dur kız.
Tamam.
Ben artık gözümü
Ya
Kızım
kararttım.
karım.
yeter.
Hadi bırak kız, bırak. Safiye, e, sen hiç üzülme. Otur. Ben şimdi sana olup biten her şeyi anlatacağım.
Birgül, akıllı ol.
Hı.
Bak kendini de yakacaksın. İnanmazlarsa rezil kepaze olursun.
Ben gözümle gördüğüm her şeyi anlatayım da artık inanıp inanmamak Safiye'ye kalmış bir şey.
Söyle bakayım Birgül, sen ne diyeceksin bana?
Ee, şimdi e, ben gece ayıptır söylemesi böyle ayak yoluna çıktıydım. Böyle koridorda giderken abo bir de ne göreyim.
Ee, konuşsana kızım. Ne gördün?
Birgül abla, ne gördün anlatsana.
Şimdicik ben...
Birgül tuvalete giderken kapının önünden seyirtip giden bir adam görmüş.
Ee,
Aa, tabii ama anlayamamış. Kimdir, necidir o vakitte anlayamamış. Meğersem sen o adam mektubu bırakıp kaçan adam olmasın mı? Aa! Ya. E böyle işte böyleyken böyle. Safiye kızım, sizin mutluluğunuzu çekemeyenler var vallahi.
Doğru var.
Bir dakika, sen şimdi dışarıdan biri mi diyorsun kesin olarak?
De işte öyle.
e biz niye evin içinde aradık ki suçluyu?
Ama Refika Hanım, bu büyük bilmecenin cevabını Birgül'ümüz sayesinde bulmuş olduk. Canım benim. Oy. Allah, bu konağın direği bu direği. Refika Hanım, size bir şey diyeyim mi? Gerçekten bu kadının hakkı ödenmez. Vallahi ödenmez.
Öyledir benim kızım, öyledir. Aferin sana kız, aferin.
Allah razı olsun.
Bir dene be! Vallahi bir dene! Hireve lazım.
Cemal, şu an hiçbir şey açıklığa kavuşmadı. Yılışma.